Bilim en gerçek anlamında sürekli yeni bilgiyle güncellenecek şekilde tasarlanmıştır.
Truest sense, science is designed to be constantly updated with new information. As we ask science to tell us more about ourselves, our relationship to our bodies, to one another, to the earth, to the past, to the future, how things work in this world, science finds new answers, and they offer those answers.
Bilime bizimle, bedenimizle, birbirimizle, dünyayla ilişkimizle, geçmişle, gelecekle, bu dünyanın nasıl işlediğiyle ilgili bazı sorular sordukça bilim yeni yanıtlar bulur. Bilim bu yanıtları sunar ve bazen siz, biz ya da ben değil, bazen toplum olarak biz, hoşumuza giden bir başka yanıta öyle bağlanıyoruz ki, yeni keşiflerin bize söylediği şeyleri kucaklamakta tereddüt ediyoruz.
And sometimes we, maybe not you or me, but sometimes we as a society, we have such an attachment to another answer that we like that we're reluctant to embrace what the new discoveries are telling us.
Bu nedenle bir hikayeye bizimle ve dünyayla olan ilişkimizle ilgili bilimsel bir hikayede sıkışma eğilimindeyiz.
And because of that, there's a tendency to become stuck in a story, a scientific story of us and our relationship to the world. And if you were educated in the West anytime in the last 150 years, what I want to say is you and myself were in this together.
Ve eğer son 150 yıl içinde bir zamanda Batı'da eğitildiyseniz, demek istediğim siz ve ben bunda birlikteyiz. Şu anda yanlış varsayımlar olduğu kanıtlanan bilimsel varsayımlara dayanan düşünme tarzının ürünleriyiz.
We are the product of a way of thinking based in scientific assumptions that now have been proven to be false assumptions. We know they're false in the peer-reviewed science, yet there is a reluctance, in some cases a flat-out resistance, to share them in the mainstream media, in the classrooms, and the textbooks.
Eş değerlendirmelerde yanlış olduklarını biliyoruz. Ancak bir isteksizlik var ve bazı durumlarda popüler medyada, okullarda ve ders kitaplarında bunu paylaşmak konusunda bir direniş var.
So what that means is that we are now educating entire new generations with the same thinking of unsustainable principles of economics, of energy, of agriculture, of social interactions, families, relationships, the same unsustainable ways of thinking.
Bunun anlamı şu: biz şu anda yeni kuşakların tamamını aynı sürdürülebilir olmayan ekonomi, enerji, tarım, sosyal etkileşim, aile, ilişki ilkelerine bağlı düşünce tarzıyla yetiştiriyoruz. Aynı sürdürülebilir olmayan düşünce tarzlarıyla.
We are steeping a new generation in those unsustainable ways of thinking while we're asking that generation to solve the problems we're leaving behind, and those problems exist because of the unsustainable ways of thinking that we embraced as we created the world around us.
Yeni bir kuşağı bu sürdürülebilir olmayan düşünce tarzına sokuyoruz. Bu arada bu kuşaktan arkada bıraktığımız ve çevremizdeki dünyayı yaratırken kucakladığımız sürdürülebilir olmayan düşünce tarzı yüzünden var olan sorunları çözmelerini istiyoruz.
So science, I just want to begin by saying I think science is good.
Bence bilim iyi bir şeydir diyerek başlamak istiyorum.
I am a scientist.
Ben bilim insanıyım.
I'm a trained earth scientist, a geologist.
Eğitimli yer bilimciyim, jeoloğum.
And I also want to be the first to say here, to acknowledge that science does not have all the answers.
Aynı zamanda burada bilimin bütün yanıtlara sahip olmadığını söylemek istiyorum. Bilim, bir şeylerin nasıl çalıştığını söyler.
Science tells us how things work, the nuts and bolts of how atoms and subatomic particles and molecules and cells, how they work.
Atomların ve atom altı parçacıkların, moleküllerin ve hücrelerin basit ayrıntılarını, bilim bir şeylerin nasıl çalıştığını söyler.
Science tells us how the things work.
Bilim, bu bilgiyi yaşamlarımızda nasıl uygulayacağımızı söyleyemez.
Science cannot tell us how to apply that knowledge in our lives.
İşte burada bizden önce gelenlerin bilgeliğini onurlandırmayı kendimize borçlu olduğumuza inanıyorum.
That is where I believe that we owe it to ourselves to honor the wisdom of all of those who have come before us.
Kadim ve yerli geleneklerin 5000 yıllık bilgeliğini.
The wisdom of 5,000 years of ancient and indigenous traditions. They didn't know the science so much, but they understood us and they understood our relationship to the world.
Bilimi pek fazla bilmiyorlardı ama bizi ve dünyayla olan ilişkimizi anlıyorlardı.
They knew how to survive difficult times.
Zor dönemlerde sağ kalmayı biliyorlardı.
And rather than spending the time to understand why things are the way they are, our ancestors preferred to apply those understandings in their lives so that they would have healthier lives for themselves, their families, their communities.
Atalarımızın bir şeylerin neden böyle olduğunu anlamak için zaman harcamak yerine bu anlayışları yaşamlarına uygulamayı tercih etti. Böylece aileleri ve toplumlarıyla daha sağlıklı yaşamları oldu. Yani So for me, this wisdom that we are going to explore in this program, the wisdom of science and spirituality, science tells us how things work.
Benim için bu programda keşfedeceğimiz bu bilgelikte, bilimin ve spiritüalizmin bilgeliğinde bilim bir şeylerin nasıl çalıştığını söyler ve spiritüel ilkeler bu bilgiyi yaşamımızda nasıl uygulayacağımızı anlamamızı sağlar.
And the spiritual principles help us understand how we apply that knowledge in our lives. In its truest sense, spirituality, I just want to make a distinction here.
En gerçek anlamında spiritüalizm, burada bir ayrım yapmayacağım, dinden söz etmiyorum, spiritüel ilkelerden söz ediyorum.
I'm not talking about religion, I'm talking about spiritual principles. Spirituality is the exploration of us, our connection to ourselves, to one another, to the world.
Spiritüalizm, kendimizin kendimizle, birbirimizle ve dünyayla bağlantımızın keşfidir. Ve spiritüel ilkeler dinler ortaya çıkmadan çok uzun zaman önce vardı.
And the spiritual principles existed long before religions ever came along. The religions came later and wrapped the rules and the dogma around more ancient understanding.
Sonra dinler geldi ve daha kadim anlayışları kurallar ve dogmalarla sarmaladı. Programda ilerledikçe göreceğiniz gibi benim doğruca bu kadim bilgeliğin kaynağına gitmeyi tercih etme sebebim bu.
And as you'll see as we go through the program, that's why I have preferred to go directly to the source of this ancient wisdom.
Bugün dünyada kalmış olan en izole, muhteşem, ücra, el değmemiş yerlerden bazılarına, ki bunlar genelde pek az insanın gittiği dağ başları, çünkü atalarımızın bu bilgeliğinin modern dünya tarafından en az rahatsız edildiği yerler ve buralar daha bozulmamışlar.
Some of the most isolated, magnificent, remote, beautiful, pristine places remaining on the earth today. Usually they're on mountaintops somewhere very few people go, because it's in those places that this wisdom of our ancestors is least disturbed by the modern world. And it's in those places we find it more intact. And I'm not suggesting that we want to go and live like our ancestors lived.
Gidip atalarımız gibi yaşamak istediğimizi söylemiyorum.
What I am saying is I believe they knew things.
Bir şeyleri bildiklerine inandığımı söylüyorum.
They understood principles in their time that we may apply in our lives today.
Bizim bugün yaşamlarımızda uygulayabileceğimiz ilkeleri onlar kendi zamanlarında anlıyorlardı.
We can take those principles and apply them in a smart way, in a healthy and responsible way in the modern world, going through some of the same problems our ancestors experienced, such as climate change.
O ilkeleri alıp modern dünyada akıllıca, sağlıklı ve sorumlu bir şekilde uygulayabiliriz. Atalarımızın deneyimlediği iklim değişimi gibi sorunları inceleyeceğiz.
We're going to talk about those in a moment. So in its truest sense, spirituality is about us.
Birazdan bunlardan konuşacağız. Yani en gerçek anlamında spiritüalizm bizimle, kendimizle, birbirimizle, dünyayla bağlantımızla ilgili.
It's about our connection to ourselves, to one another, and the world. Interestingly, science is the same thing.
İlginç şekilde bilim de bununla aynı.
Science is the exploration of us. It's all about us, our connection to ourselves, to one another in the world, how things work.
Bilim kendimizin keşfi, tümüyle bizimle ilgili. Kendimizle, birbirimizle ve dünyayla bağlantımızla bir şeylerin çalışmasıyla.
So for me, the marriage of these two, if we can marry the best science of the 20th and now the 21st century to 5,000 years of wisdom and spiritual traditions from those who have come before us, maybe, just maybe, we give ourselves an evolutionary edge that our ancestors did not have because they didn't have the science.
Yani benim için bu ikisinin evliliği 20. hatta şimdi 21. yüzyılın en iyi bilimiyle 5000 yıllık bilgeliği evlendirebilirsek ve bizden önce gelenlerin spiritüel gelenekleriyle belki, sadece belki kendimizi atalarımızın bilime sahip olmadığı için sahip olmadığı evrimsel sınıra taşıyabiliriz.
Maybe we give ourselves the evolutionary edge to move beyond the hardships and suffering brought about by the cycles of change that we're experiencing now, and for the first time in recorded human history, not just survive, but transcend, transform our lives, transform our world, and transcend these challenges because we have become more knowledgeable about ourselves and our relationship with the world.
Belki şu anda deneyimlediğimiz değişim döngülerinin neden olduğu zorluk ve ıstırabın ötesine geçmek için kendimizi evrimsel sınıra taşıyabiliriz ve yazılı insanlık tarihinde ilk kez sadece sağ kalmayız, aşarız. Yaşamlarımızı ve dünyamızı dönüştürürüz ve bu açmazları aşabiliriz. Çünkü kendimize ve dünyayla olan ilişkimize dair daha bilgili oluruz.